Bankacılık endeksi son bir haftada yüzde yirmi altı düştü. Ve biz bunu en son gerçekten o Türkiye'nin I M F'ye gittiği ekonomik kriz zamanı, yani doksan sekiz iki binlerde görmüşüz. Hatta o zaman bile bir haftada yüzde yirmi altı olmamış, böyle yirmi yirmi beş arası gidip gelmiş e, kayıplar. Dolayısıyla bankalar için tarihteki en zor hafta manşetini atabiliriz. Borsa İstanbul'da halka açık tüm şirketlere baktığınızda piyasa değerleri yine bu bir hafta içerisinde iki nokta bir trilyon T L düşmüş. Faizler yükseldi. Diyeceksiniz ki Merkez Bankası faizleri yükseltmedi. Nasıl oldu da faizler yükseldi? Piyasa bütün bu risklerle mücadele etmek için kendi faizini kendisi yükseltti. Belki böyle açıklayabiliriz ve on üç puan yükseldi. yüzde otuz sekizlerdeydi bir yıllık ve iki yıllık tahvil faizleri. yüzde elli ikilere geldi. Eğer ma- ana manşete çıkacaksak onu da sona sakladım. Türkiye'nin rezervlerinde yirmi milyar doların üzerinde erime oldu. Bu da şu demek: zar zor biriktirdiğimiz, zar zor altmış beş yetmiş milyar dolar ki iki senede biriktirdiğimiz rezervlerin bakıldığında işte kabaca işte üçte birini, dörtte birini bu kadar kolay eriyebildiğini bize gösterdi.